Merhaba arkadaşlar, ben Twisting Nether server'ından Deinor. Bugün sizlere Blackwing Descent Raid'indeki bosslardan biri olan Chimaeron anlatmaya çalışacağım. Bir Warlock'un gözünden, daha çok Warlock'lara hitaben olacak bu. Öncelikle kullanmanızı önereceğim spec'lerden bahsedeyim. Burada ya Affliction'ı ya da Destruction'ı kullanmanızı önereceğim. Çünkü Demonology'nin AoE yeteneklerinden burada herhangi bir fayda sağlamayacaksınız. AoE yapmanız gerekecek herhangi bir durum söz konusu değil. O yüzden ya Destruction ya da Affliction sizin burada tercihiniz olmalı. DPS'i hangisi daha çok yapar derseniz Affliction'ı daha çok önereceğim. Çünkü ikinci phase'e geçtiğimiz zaman dotlarınıza daha çok yük binecek. Çünkü boss'u kite'lamanızı gerektirecek durumlar söz konusu olabilir. Yalnız demiyorum ki Destruction'ın burada DPS'i az. Ben burada Destruction kullanıyorum ve şu aralar 17-18 bin DPS civarında geziyorum. Raid'in sonuna doğru da yanılmıyorsam gene 17.000 civarında bir DPS yaptım. Her neyse. Boss bildiğiniz üzere Tank and Spank'ten ibaret. Yani en azından sizin için öyle. Daha çok healer'lara yük biniyor bu fight'ta. Siz olduğunuz yerden DPS yapıyorsunuz. Sadece <laughs> dotlarınızı takip edin. Ya da işte bulunmanız gereken yere dikkat edin. Mesela özellikle şu esnada Massacre sırasında toplanıyorsunuz. Burada healer'ların yükünü hafifletmek maksadıyla Drain Life kullanabilirsiniz. Hatta burası hariç healer'ların sizi heal'lamamasını da isteyebilirsiniz. Çünkü hem onların manasını saklamak maksadıyla bunu yapıyorsunuz, hem de kendi kendinize yetiyorsunuz. Çünkü 10.000'in üzerinde, 10.000 health'in üzerine çıktığınızda yetiyor.
Boss %20'ye gelmeden herhangi bir DPS'e burada Soulstone basmanız en azından ikinci phase'deki ölümleri en aza indirmek bakımından faydalı olacaktır. Bir DPS'e Soulstone atarsanız en azından DPS'lerden birini kaldırmış olursunuz ve ölen DPS kalkıp tekrar DPS yapmaya devam eder. Tankları veya healer'ları Soulstone'la, healer'lar üzerinde Soulstone kullanmaktan çok daha avantajlı. Ben burada druidlerimizden birini kullandım bu iş için ve kendisi öldükten sonra DPS yapmaya devam etti. Belki rogue'lar da bu iş için gayet uygun tercih olabilir. Çünkü kendilerinin işte evasive yetenekleri bakımından çok daha avantajlı olacağını düşünüyorum. Fakat Soulstone burada DPS'lerden birine atılırsa çok daha faydalı olacaktır. Onun için çok zor bir boss olduğunu düşünmüyorum. Biz birkaç deneme içerisinde boss'u alt etmeyi başardık. Size de şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.